Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugünkü mevzumuz yine güncel konularda olacak. Güncel konu ne? İstanbul'daki kar esareti. Birkaç gündür televizyonlarda biliyorsunuz. İstanbul'da hayat felç, işte trafik kazaları, millet yolda kaldı, fabrikalarda yattı, spor salonunda, hatta az önce birisi aradı beni. Hocam dedi, dün akşam spor salonunda yattık dedi, eve gidemedik falan filan. Ondan önce de bugün hastaneye gittim. Hastaneye derken diş hastanesine, hatta Instagram'dan da attım. Dişlerin etrafını temizlediler. İşte Perşembe günü de dişleri takacağız nasip olursa. Böyle yapıştırma yapacaklar, geçme ayağı. Şimdi insanlar, tamam mı? Yurdum insanı böyle başı götü oynar. Bilip bilmeden konuşur. Herkes her şeyde uzmandır. Herkes her boku bilir. Öyle bir yapımız var bizim. Bugün de mevzumuz işte dediğim gibi diş hastanesi, kar mücadelesi falan filan. Şimdi arkadaşlar hastaneye gittim. Tam içeri girdim, saat yarım, 12.30. İçeri girer girmez baktım biri paspas yapıyor. Beni görür görmez ben hiçbir şey de demedim. Yani içeri girdim, sıra alacağım. Gerçi o ara öğle tatili, sırada verilmiyor. Meğersem normal şeyden sıra almıyoruz da biz orada otomatik sıra alma dalgası var. Randevulu olduğum için tık tık oradan alacağız hesabı. Onu da bilmiyorum. Sonradan öğrendim tabii. Abi dedi yukarı çıkamazsın dedi. Paspas yapıyoruz. Temizlik var. 1.30'da başlayacak. Cart curt. Dedim oğlum ne diyorsun sen ya? Sana dedim ben bir şey sormadım ki, yukarı çıkacağım dedim, demedim. Bilmem ne demedim. Yani ne bedava nereye yukarı çıkacağım? Ne ayaksın? Ne diyorsun sen falan filan. Ya dedi, temizlik yapıyoruz bilmem. Ya dedim temizlik biter mi? Yukarı çıktıktan sonra sen çıkarsın, aşağı doğru temizlik yaparsın falan filan. Ben biraz sert çıkınca tabii geri vites yaptım iyice. Neyse orada otomattan sıramızı aldık. İşte biri bey korkuyor amına koyayım yukarı çıkmaya. Yani biri dövecek edecek bizi diye. Ama tabii nasıl bir tehlike içinde olduklarını onlar da farkında değil. Yani atlattığım zaman ne hale gelirim hesabı. Saat 1 çıktım dışarı, bir sigara kaydım. Çıktım yukarı. Doktorun saat tam 1'e 5 var hesabı. Pardon 1'e 10 var. Orada da 3-5 kişi var, oturmuş millet. Abi hemen otur dolaşma, paspas yapıyoruz aynı aşağıdaki muhabbet dedim. Abisi sen neyin kafasını yaşıyorsun dedim ya. Asker gibi dedim otur kalk, oraya gitme buraya. Angut dedim yani temizlik yapıyorsan burası pislenecek la, 10 dakika sonra da yine temizle.
Yani insanların bak şimdi devlet kurumlarında şimdi bir de hastane mesela bedava ya, 70-80 lira veriyorsun, diş yapıyor sana. Bu özel sektörde böyle bir şey olmaz. Ama devlet sektöründe insanlar, yani hep derim ya, bizim adam olmamız lazım, insan olmamız lazım. Adam bizi oraya gariban mı gördü, nasıl lavuk mu gördü bilmiyorum. Otur, yürüme, kalkma. Ya dedim oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun ya, siktir git lan dedim. Atlattırma beni, günaha sokma beni falan filan. Neyse yürüdü gitti. Baktı bu biraz çetin ceviz ayağı. Yani dese ki abi bak biz burada temizlik yapıyoruz. Lütfen şöyle bir kenarda durun. Kibarca dese eyvallah. Artı saat 1'e 5 var. Şey başlayacak, sıramız gelmiş. Neyin kafasını yaşıyorsun sen angut? Fırçayı yiyince tabii millet de benim arkalığımı da almadı orada ama milletin de hoşuna gitti. Her neyse içeri girdik. Doktor Allah razı olsun. Bak şimdi doktorlar yemin ediyorum hasta bakıcılardan, o bankolarda duranlardan daha da efendi. Adam yarım saat 45 dakika ağzımın içinde suyla tıraş etti, bilmem ne yaptı, cart etti. Yarım saat 45 dakika uğraştı. Benim bile orada dengem bozuldu ki doktorun bozulmama şansı yok. Adamlar harbiden uğraşıyor. Kibar da insanlar. Hani diyorlar ya sağlık çalışanlarına şiddete hayır. Tamam kardeşim, doktora moktora eyvallah. Yani adamlar ters yapmıyor zaten. Ha, yapanı da belki vardır ama yemin ediyorum ben bu son birkaç senedir bayağı hastanelere gidiyorum. Ama babamdan dolayı, ama hanımdan dolayı, ama başka bir şekilden dolayı. Yani o hatta geçen bir hastaneye gittik. İzmit'te Sopalı Hastanesi'ne. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Birini getirdim hastaneye. Yaşlı bir kadın da bankaya böyle dayanmış, tamam mı? Kadın ayakta zor duruyor. O bankodan sıra veren kız, abla dedi bankoya dayanma, git şuraya otur. Şuraya oturacak yer de yok. Herkes de o biçim kalabalık. Şimdi orada dedim ona ki ya kızım dedim ne diyorsun sen dedim ya. Kadın ayakta zaten zor duruyor. Bankoya dayanmış. Sen duruyorsun bir metre ötede. Etrafı da muşambayla kaplanmış. Ya sana ne dedim ayakta durmuş oturmuş falan filan gibilerinden. Neyse geçelim bu mevzuyu böyle hallettikten sonra geçelim bu İstanbul'daki kar mücadelesi olayına. Şimdi herkes işte Ekrem İmamoglu yanlış yaptı, hata yaptı, kıl yaptı, yün yaptı. Herkes bir şeyler diyor. TikTok'ta da var, bilmem nerede de var. Hani bizim milletimizde bir fırsatçılık var ya, birisi yanlış yapsın veya ayağı bir yere takılıp düşsün de bir tekme de biz vuralım veya hiç bilmediğimiz konuda bile eleştirelim. Tamam mı? Bu YouTube aleminde de var, habercilikte de var, her yerde de var. Adamın bu konuyla ilgili hiçbir fikri olmaz. Tamam mı? Ama her sikimi bilir gibi konuşur.
Şimdi ben belediyeden emekli bir abinizim. Greyderciyim. Bunu hep anlatıyoruz. Gerçi bazı angutlar da inanmıyor gibi. Sanki amına koyayım greydercilik F-16 pilotluğuymuş gibi. Sonuçta makine operatörüydük işin doğrusu. Şimdi İstanbul'da bazı yanlışlar olabilir. Bu kar mücadelesi de. Ama çok da böyle acımasızca eleştirilecek bir tarafı bence yok. Neden yok? Şimdi İstanbul çok büyük bir şehir. Ben İstanbul'a arada bir gidiyorum. Tabii her tarafına gitmiş değilim ama. Abi örümcek ağı gibi yollar. Atıyorum 10 kilometre bir yol gidiyorsun. Sağ taraftan 50 giriş var. Sol taraftan 50 giriş var. Böyle örümcek ağı gibi dediğim gibi. Şimdi birden de kar aşırı derecede yağdığı zaman tabii inişler var, çıkışlar var. Bazı yerler çok rampa, bazı yerler çok dik. Tabii şehir içlerini de, mahalle içlerini de saymıyorum. Zaten oraya hiçbir makineyle de giremezsin. Grader zaten girmez. Ha buradaki hata şu olabilir. Mesela devlet memurlarını o gün işe tatil edilebilirdi 2-3 gün. O zaman millet sokağa çıkmazdı. Veya işte arabaların, nakliyecilerin, işte tırcıların falan filan şehir içine girmesi engellenebilirdi falan filan. Tabii bunu da Büyükşehir Belediyesi yapması da zor. Onu devlet yapacak. Yani sokağa kimse çıkmayacak ayağa o Ekrem İmamoğlu'nun da. Ha Ekrem İmamoğlu'nu çok tasvip eder miyim? Etmem. Kendi adıma. Ama yani şimdi ona sırf muhalefet olsun diye de burada konuşmuyorum veya birilerinin gönlü olsun diye de konuşmuyorum. Gerçi çok sert de eleştirsem kılçık çıkacak, eleştirmesem de kılçık çıkacak. Ama ben doğrusunu konuşacağım. Çok da dalgamda kim ne derse desin. Şimdi ben kar mücadelesi yaparken millet hep derdi ki ya bir kar yağsa, bir kar yağsa, bir kar yağsa, kar topu oynasa, kıl olsa, yün olsa falan filan. Kar bir yağardı. Abi 2 saat sonra belediye herkes yolumuz kapandı. Eve gidemiyoruz, kıl edemiyoruz. O zaman tabii 3000, 3500 nüfuslu bir yer. Belde bizim orası. Ya oğlum bir durun da amına koyayım. Oturun evinizde yani. Hani kar topu oynayacaksınız, kardan adamı yapacak. Hani bir kar yağsa. Ulan 2 saat geçti herkes yolu temizle bilmem. Ulan ben makine miyim? Tamam makineyle temizliyoruz da. Yani bu elimizde bir sihirli değnek yok ki. 5 kilometre bir yerine gidene kadar 3 saat geçiyor. Hele hele bazen böyle çok yoğun kar yağardı. Yemin ediyorum var ya ben 2-3 gün hiç uyumadan anam ağlardı. Ki o kadar küçük bir yerde bile bir graderle çalışıyordum. Şimdi İstanbul'da da bazı dik yerlere kar yağmadan tuz, bol tuz atılmadığını söylüyorlar. Ha bu atılmadıysa bu hata. Belki bu kadar da yağacağını tahmin etmediler.
Belki organizasyonda bazı sıkıntılar olmuş olabilir. Yani bu da kimdir? Bu suç aslında Ekrem İmamoğlu'nun değildir. Yani belediye başkanı çünkü eline kürek makineye binip de yol temizleyecek hali yok. Ama tabii belediye değiştikten sonra atadıkları insanların işte bizim garaj amiri dediğimiz yol ekipleri amiri, işte bu işlerle ilgili koordinatör falan filan, bunların acemiliği bazı olaylara sebep olmuş olabilir. Ama onların da çok fazla yapacağı bir şey yok. Yani kar yoğun olarak yağmaya başladığı zaman zaten İstanbul'un trafiği anasının amı gibi. Bir de sen şimdi o sıkışmış olan yola çıkıp da tutup da makine sokamazsın. Yani grader zaten hiç girmez. Gerçi graderle çalışmıyorlar şimdi. Hem önden kürüyor hem de arkadan tuz atıyor. Şimdi öyle yerler var ki, hatta bugün haberlerde dinledim. Adam böyle rampadan iniyor belediyenin kamyonu. Arkadan tuz atıyor. Önde de kepçe, arabada zincir yok, tamam mı? Hafif bir rampada arabaların anasını sike sike indi aşağı. Şimdi bu hata. Bunu zincirsiz garajdan çıkartan garaj amiri kim sorumlusu o da sorumlu. Efendime sana söyleyeyim. O kamyona binip de oradan aşağı giden şoför de sorumlu. Tamam mı? Yani burada hatalar olabilir. Ama bu yoğun karda kim olursa olsun çok da fazla yapabileceği bir şey yok. Yani sırf birini eleştirelim diye de bedava konuşmanın bir anlamı yok bence. Çünkü ben de kar mücadelesinde yoğun kar yağdığı zaman abi harbiden pelt olurduk yani. O zaman bizim bir traktör kepçemiz vardı. Bir de grader vardı. Biz yani toplam yol o zaman ana yollar bizim beldeden kaç kilometre? Atıyorum 15 kilometre ana yollar. O zaman tabii şimdi ilçe oldu, büyüdü, çok yollar oldu da. Şimdi bunları temizlemek, trafik de yok tabii o zaman o kadar. Şimdiki durumla İstanbul'un durumunu veya buradaki durumla İstanbul'un durumunu yoğun karda düşündüğün zaman yani bu aksaklık bence çok böyle aşırı eleştirilecek bir şey değil bence. Ha, aksaklıklar olmuş olabilir dediğim gibi, yani bazı yerlere tuz atılmamış olabilir. Ha, bazı dik yerlere kazaya sebebiyet vermemek için yollar kapatılabilirdi. Ama tabii bununla da ne kadar uğraşılır, ne kadar kontrol altına alınabilir onu da bilmiyorum. Bence yani burada işin doğrusu Ekrem İmamoğlu'nu çok da böyle gaddarcasına eleştirmenin anlamı yok. Çünkü İstanbul'da son 3-5 senedir, 10 sene ne zaman en son böyle bir kar yağdı onu da bilmiyorum. Ama yani çok tepelere yağar. Şehir içlerini yani alçak kesimleri çok etkilemez. O zaman bu işin kontrolü daha kolay olabilir. Ama her tarafa deniz seviyesinden tut da en yüksek kesimine kadar kar yağdığı zaman bu sıkıntı. Hatta beni bile mesela geçen ay kar mücadelesine çağırdılar İstanbul'a. Yani adam grader kiralamış.
Belediyeye. Dedi abi 4 ay gelir misin dedi. 6 bin lirada maaş veriyordu. Kar yağarsa çalışacağız, yağmazsa çalışmayacaktık. Geldi şimdi hayatımız sikilecekti. Bir hafta orada kan alacaktık ama yine greyderlerin işi çok zor olmazdı. Bizi tahminim böyle bazı sota yerlere greyder, çünkü greyder şehir içinde çalışmaz veya mahalle arasında çalışmaz. Çünkü çok dar yollar. Bıçağı zaten 4,20 mi nedir greyderlerin? Yani gezmesi çok zor. Hani dik yerlerden şahsen ben greyderden bile inmem. Öyle yerler var. Çünkü buz tuttuğu zaman altı bıçak hani şey bile olsa zincir. Gerçi kalın zincir vardır greyderlerde, hani taksi gibi değil. Ama yine de tehlikelidir. Çünkü bıçağı da fazla aşağı bastırdığı zaman kafa sağa sola gider. Arabaların anasını sikersin. Yani bence şimdi İstanbul'u düşünecek. Hep işte İstanbul karpostal gibi oldu. İşte kar yağsın, kar görelim. Bütün İstanbul'u bunu istiyordu ya. Şimdi kardeşim 3 gün 4 günde sabredin yani. Arabayla dışarı çıkmayın. Biraz yayan yürüyün yani. Lütfen. Yani dediğim gibi yani bence çok böyle gaddarca eleştirilmenin anlamı yok. Ha, bunlar şimdi işte amiri, memuru, belediye başkanı, ilçeler, bilmem neler <clears throat> dersini almıştır. Bir dahaki bu tip bir kar yağışında herhalde daha böyle ciddi olaylara bakarlar. Yani şimdi mesela geçen yazın bir yangın çıkmıştı. Her tarafta bilmem ne. O zaman da şimdi bak etme bulma dünyasıdır bu, tamam mı? Bazı şeyleri mesela o zaman yangın çıktı. Hükümet çok eleştirildi. Ya 50 bin yerde yangın var. Tamam uçaklar azdı. Ama kimse de bütün şehirlerde yangın çıkacağını tahmin etmedi. Kaldı ki İstanbul'da da bu kadar kar yağılacağı herhalde tahmin edilmedi yani. Kim olursa, hangi parti olursa olsun ben burada doğrusunu konuşurum. Yani harbiden orada yapacakları çok fazla bir şey yoktu. Çünkü kar birden yağdı abi. Bir saatte, 1,5 saatte yarım metre, 40 santim, 50-60 santim kar yağdı. Bunda da ne makineyle ne bilmem neyle üstesinden gelme şansı kısa bir sürede kesinlikle yok. Ben de bu işin uzmanıyım. Yıllarca kar mücadelelerine katıldım. Bunu da bu şekilde belirtelim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diyeyim. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.